Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün 3095D Phantom traktör tanıtımını çekeceğim. Aslında böyle çok da tanıtılacak bir yanı yok yani. Ama böyle YouTube'da falan 3000 serisi tanıtımına falan yani daha önceden araştırıyordum ama böyle adam akıllı video çeken yoktu bu traktörlerle ilgili yani. Şöyle en başından başlayayım. 3000 serisinin 75, 85, 95 ve 105 serileri mevcut. 2005 yılında Phantom serisi başladı. 2008 yılında da Massey Ferguson'un olan Phantom serisi sonlandı. Ardından Uzel yazılı, yani şu Massey Ferguson yazısının yerine Uzel yazacak şekilde 2011 yılına kadar falan devam etti. Ardından da zaten fabrika kapandı. Traktörün, yani bizim traktörün üstünde BKT tekerleği var. Orijinallere neyle geliyor bilmiyorum. Aldığımızda bunlar vardı üstünde. <clears throat> Yani traktörün ikinci sahibiyiz. 2016 Şubat ayında falan almıştık. Kaç Şubat hatırlayamayacağım şimdi. Yani bir 7-8 seneden beri bizde. Şimdi şöyle bakıldığında şurada bir aletleri koyabileceğiniz bir sandık mevcut. Aslında güzel yere konumlandırılmış bu. Kimisinin şu yan tarafta oluyor. Ben pek beğenmiyorum. Bu daha iyi yani. Önünde kaç kiloluk vardı? Bunların bir tanesi 45, 45, 90. Şöyle yani. Ben ekrana yazarım. Şu anda gelmiştir kaç kilo oldu önümde. Ardından arka jantta 50, 50, 100 kilo var. Şurada 50, şurada 50. Bunlar basit zaten <laughs> hesaplayabiliyoruz hemen. Traktörün üstünde D30 motor var. 100 beygirlik çevre dostu diye geçiyor. Zaten duman falan atmıyor. Şimdi dışarıdan gösterebileceğim, gerçi orası da kapalıydı ama göstereyim hemen. Şurada toz almasın diye 4 çıkış var yani 1, 2. Normalde bu 6 çıkıştı yani 3 tane şey vardı içeride. Bir tanesini içeride şey var. Ayrıyetten taktırılmış. Yani önceki sahibi biz kör tüpe taktırarak iptal ettirdik onları şöyle.
Neden iptal ettirdiniz derseniz yani 6 tane çıkış bizim bir işimize yaramayacaktı. Gereksiz duruyordu yani. Yani artık önceki sahip ne kullanmış, kepçe mi kullanmıştır artık ne kullanmıştır bilmiyorum. <clears throat> Şurada sanırsam bu sonradan yaptırımım artık bilmiyorum. Bu çok iyi bir şey ya, şu haşıkları koymak için buraya. Ardından yardımcı hidrolikler, pistonlar, arka kollarım. Yani çok büyük bir şeyler değil ama yeter yani. Ardından burada traktöre binmeden direkt şeyi kontrol ediyor bu. Pehlivan çeki dedikleri içeriden. Şöyle gözükür mü? Bir dakika. Ve şöyle. Bu şekilde çalışıyor. Şurada reflektörler var. Bunlar sanırsam orijinalinde de var. Yani direkt orijinal traktörün üstünde geliyor. Onun haricinde şurada kabin takozları var. Bir kabin süspansiyonu falan da deniyor. Şurada bir elektrik girişi var. Bunu daha hiç kullanmadık. Şöyle. Traktör yeni şeyden çıktı. İşten çıktığı için pislik içerisinde. Şu bir ekiliş geçsin. Normalde ekiliş videosunu da atacağım bundan sonra. Şu an orta kol üstünde mevcut değil. Kullanmadığımız için çıkardık. Şurada silecek suyu var. Boş ama kullanmadığımız için doldurmuyoruz onu. Şurada kuyruk mili. 540'a 1000 devir kuyruk mili var. Şurada çekisi var zaten. Kurt ağzım deniliyor yoksa ya. Vallahi tam ben de bilmiyorum ama kullanışlı bir arka kola sahip yani bu şu sistemi. Şöyle içine geçelim. Dışarıda da gösterebileceğim ya dışarıda gösterebileceğim işte ne var? Arka aydınlatma. Şurada 4 tane var. Ön tarafta da 2 tane var. Şöyle sarı sarı yanıyor. Şurada sinyalleri var zaten.
Burada mazot vitesi falan filan. Şimdi şöyle içine oturmadan önce içi zaten pis. İşte dediğim gibi traktör işten çıktığı için, yer hazırlamaktan geldiği için içi berbat, dışı berbat. Şurada bir hostes koltuğu var. Bu şekilde. Massey Ferguson'un çoğusunun şu şekilde oluyor hostes koltukları. Ama şu dayaklama sistemi yenilerinin böyle değil. Şöyle bir demir var, demir şöyle duruyor yanında ama bu direkt şunu destekliyor altından. Şöyle içine oturalım. Daha önce tanker çekme videosunu falan anlatmıştım ama çok detaylı değildi. Yani bu o bu şu falan filan diye. Şimdi direkt anlatalım. Şurada çift çekerimiz mevcut. Şuradan çift çekere geçiyor bastırdığınızda. Düğmeli değil. Ardından kuyruk milleri, yani kuyruk mili burada şurada aktifleştiriliyor. Bu direkt tam 540 alabiliyorsunuz şuradan. Ardından 1000 devir 540. 1000 devri kullanmıyoruz. Öyle bir ekipman yok bizde 1000 devir için. O yüzden sürekli sabit <clears throat> 540'a duruyor. Ardından şu her ne kadar levye de shuttle gibi dursa da bu ne levye ne de shuttle. Power shuttle'la falan hiçbir alakası yok. Bu bildiğiniz Massey Ferguson'ların tavşan tosbağa dediğimiz şu kaplumbağa tosbağa yani. Şu da tavşan. Basit bir sistem var. Yani üstünde böyle şöyle gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Gözüküyor olması lazım. N ve aşağı ve yukarı ok var. Her ne kadar olsa da değil. Kesinlikle değil. Şanzımanı bunun 398 denilen Massey Ferguson, yani şuradaki <laughs> traktörle aynı. Ondan sonra şöyle vitesleri yine dediğim gibi şanzıman aynı olduğu için şöyle göstereyim. 1, geri, 2 ve 3. Bu şekilde. Yani yandan vites olması rahat ama ben pek beğenmiyorum. Aşırı derecede yumuşak olduğu için şöyle hafif dokunun. Pek hafif <laughs> olmadı ama ya diyelim şöyle attınız, şöyle yaptınız, çıkıveriyor. Ya da geri vites, geri vites fazlasıyla yumuşak hatta. Direkt yani herhangi bir şey yaparken dokunun, çıkıveriyor hemen. Şöyle iki de kalsın. Şu direkten çalıştırmak için şu en düşük vites L çalıştırmak için şu anahtar orta simgeye getirmeniz gerekiyor. Şuna yani. Bu da H. High. High low. Şu dediğim ayrıyetten çıkış.
Yani üçüncü çıkışın yani <laughs> 6 diyeyim. 6 da yani 1, 2, 3 diye sıralayayım ben, karışıklık olmasın. Bu üçüncü çıkışın kolu, iptal olan kol. Biz kullanmıyoruz, iptal ettiler yine dediğim gibi. Bu direkt traktörün orijinal çıkışları. Valve çıkışları. Pardon, şu sağ taraftaki, şu sol taraftakini çalıştırıyorum. Biz genelde şunu kullanıyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 4 diye sıralamışlar ama pek de bir anlamı yok kaç derecede. Ardından arka kol mekanik kolları. Bu direkt bildiğiniz indir kaldır. Bu biraz önce içeriden, yani dışarıdan kontrol ettiğimiz kol. Bu direkt pehlivan çeki, yani hassasiyet ayarı falan yaparken kullanılıyor. Yine dediğim gibi bu indir kaldır. Burada el freni mevcut zaten. Şurada diferansiyel kilidi var. Şöyle pedallı. Yine dediğim gibi diferansiyel pedalını daha önce hiç kullanmadım ben. Şurada bu traktörün sanırsam en büyük veli nimeti diyeceğimiz elektronik lift, e-lift. Şu. Bu yani en belirgin özelliği diyebilirim, yani traktörün en iyi özelliklerinden diyebilirim. İki özelliği var. Şimdi biraz sonra diğerine de geçeceğim. <clears throat> Bunlardan bir tanesi bu. İki tanenin içinden bir tanesi bu. İndir düğmeyle indir kaldır. Şurada çakmaklık var ama çakmaklık bozuk. Şurada bir tane askı yapmışlar ama artık ne asarsınız oraya yapayım falan olur. Ardından başka da gösterebileceğim, yani şurada tepe lambasıdır. Dörtlüler. Yani el gazı. Yani direktman direksiyonu. Şimdi şöyle şunu açtık. Kontağı çevirdik bir kere. Şurada görebileceğiniz üzere 540 yazan yer var. Aşağıda 000. Bu nedir? Şimdi gördüğünüz gibi 1000 devir oldu. Şöyle yapayım. 1000 devir yazıyor. Şuradan kontrol ediyoruz onu da. Şöyle 540 getirdiğimizde yine 540 yazar. Bu traktörün aslında en büyük iyiliklerinden bir tanesi. Bu kuyruk milinin ne kadar, yani kaç devirde çalıştığını gösteriyor. Hassas da bu arada, yani hafif gaza dokunun direktmen yani noktası noktasına gösteriyor yani. Direkt diyelim tankeri falan çalıştıracağız, yani şöyle göstereyim. Bu tankeri çalıştıracağız. Diyelim kaç devir alıyor? 230 devirde 235 devir falan. Böyle hafif gazı 936, 37, 38 devir abandığınızda direkt 300, 350 falan çıkabiliyor ama tabii chain basıncı artıyor bu sefer de tutulmayacak derecede hortumu tazdikli olmaya başlıyor.
Neyse, konumuza geri dönelim. Şurada kornamız mevcut. Şuradan şöyle farlarımız. Şuradan sinyaller. Şuradan sağ, sol. Yani bunlar bildiğiniz şeyler. Kapatalım şunu. Şurada klimalarımız. Klimanın kapakları yani. Şu pis olduğuna bakmayın. Biraz şurası pis. Bunun sebebi şeyden, ben bir gün tarladayken çok fazla çalıştırdım bunu. Bir 3-4 saat kadar falan hiç dinlendirmeden. Devreden çıkmadığı için dinlendirmek gerekiyor. Daha önce demişim. Çalıştırdık diyelim bunu uzun bir süre. Sonra dinlendirmek için kapattım ben. Şimdi klimayı da göstereceğim. Klimaya yeni bir düğme geldi. Bu dinlendirdiğimizde su akıtmaya başladı. Yani normalde bu internetten araştırma falan nemli ortamda çok fazla çalıştırdıktan sonra dinlendirmeye bırakıldığında klima, her klima yapıyormuş benim bildiğim. Su atma şeyi var. Şuradan su döküldü bildiğiniz. Bayağı bir su aktı. Şunlar zaten şu köşeden falan da akıyordu. Şöyle pek belli olmuyor kamerada ama. Şimdi şurada zaten içerideki aydınlatmalar şöyle. Şurada klimamız mevcut. Buna bakmayın. Bu devre dışı, dışarıda var bunun. Şu tarafta olması lazım. Küresel bana getirmişler sıcak su ama sıcağı almıyoruz. Hep soğukta çalışıyor. Şu direkt zaten şöyle normal bildiğimiz klimanın 1, 2, 3 falan. Tam birin yukarısını çalıştıramıyorum. Çok soğuk oluyor. Bu da soğutmaya devreye geçirmek için normalde şuydu. Şu düğme sanırsam bozulmuş. Şu düğmeye eklemişler. Şöyle yaptığınızda, şurada şöyle çalıştığında şu şekilde aktifleşiyor. Şurada zaten direkt havalandırması var. Şurada teybi var. Eski bir teyip. Orada ben Bluetooth desteğiyle yenilikçi hale getiriyorum onu. Müzikli videolarda var zaten. Gerçi bir tane vardı ama yakında gelecek. Yakında gelecek. Ardından şurada silecek suyunu akıtmak için ama kullanmadığımız için boş. Şurada silecek var şöyle. Şöyle göstereyim. Bu ön aydınlatma, bu arka aydınlatma. Şöyle bir kere bastığınızda iki tanesini yakar. Bir kere daha bastığınızda dört tanesini yakar. Şurada hoparlörü mevcut. Sunroof. Şöyle. Ben pek kullanmıyorum ama babam genelde açıyor bunu. Şurada bu hoparlör. Şurada ayna mevcut. Şurada güneşlik var ama kullanmıyoruz. Güneşlik zaten şuradan da bağlı. Pek benim ihtiyacımı karşılamıyor yani.
Aylarda. Traktörün deposu 140 litre. Çok zorlarsanız 148 litre falan iyice böyle taşırmayı niyetlenirseniz yani. O civarlarda falan alıyor deposu. Şurada zaten şöyle sağ tarafına konuşlandırılmış. Bunu doldurmak için ya bu şekilde doldurursanız rahatsız eder bizi. Yani zor doldurursunuz. O yüzden direksiyonu tam sola kırmanız lazım. Tekerlek şu şekilde şöyle olsun ki şuradan geçebilecek derecede boşluk olsun yani. Ardından başka da diyeceğim yani yok. Yani çok dolu bir traktör değil. Öyle aşırı derecede. Şurada küllüğü falan var işte. Şu bana ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle şeydir. Şunun yavaşlatıp yavaş mı indirecek, hızlı mı indirecek falan onun ayarıdır. Babam çok fazla tavsiye etmiyor bunu hızlı indirip kaldırdığı için. Yani genelde merdaneli ekipmanlarda tehlikeli, yere sert vurduğunda merdaneyi bozar. O yüzden pek kullanmıyoruz onu. Ama işte çizeldir, tillerdir falan. Ya da ekim makinesidir. Çok fazla kalkmadığı için direkt hemen bununla kullanılabilir yani. Onun haricinde daha da diyeceğim şey yok. Koltuk zaten Grammer'in koltuğu. Şöyle felaket derecede ses yapıyor. Felaket. Zaten videolarda da duyuluyor. Şöyle debriyaj güzel aslında. Gerçekten yumuşak. Frenler de fena değil. Öyle yani. Şu normalde şey de var. Şu traktörün direksiyonunun aşağı yukarı hareketi var ama bunda çalışmıyor. Neden çalışmıyor bilmiyorum, aldığımızda da böyle. Ben denedim bunu sökmüyor ama bu şu çıkıyor yerinden. Normalde bunun direksiyonu aşağı yukarı oynayabiliyor ama bunda ne yazık ki yok. Onun haricinde daha da bahsedebileceğim pek de bir şey kalmadı yani. Abi yan şeyi göstereyim, kapağı göstereyim. Şöyle. Şurada hava filtresi, yağ filtreleri falan. Radyatörü ve akü şalteri. Şu yani traktör iş yapmayacağı zaman, yatacağı zaman sürekli kullanıyoruz. Şu açıkta, şu kapalıda. Şöyle. Şimdi yakıt açısından ne derseniz fazla üzmeyecek derecede. Yani bir pulluk falan çekmeye kalktığınızda yine dönüme 2 litre falan gidiyor ama ne yapalım, aslan besleyen <laughs> yemini düşünmemeli diyeceğiz. Pek de yapılacak bir şey yok ona yani. Nispeten rahat sayılır aslında. Kabin içi falan filanı. Yine öyle çok aşırı derecede ses aldığı yok, toz aldığı yok içeriye. Yani kliması var, teybi var. Daha ne olsun.
Yeterli. Kendinize iyi bakın. Bu videonun sonu olsun. Kapanış yapalım artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.